Merhaba dostlarım. Günaydın dostlarım. Geliyorum. Yavaş yavaş. Evet, güzel bir sohbet edelim sizlerle. Mikrofonumu da taktım. Hani sesim az gelir falan filan diye birazcık hareketlerim ağırlaştı dostlarım. Bugün kemoterapimin beşinci günü. Ee, ben Dilara Bakan. Böyle Şeyler Anlatılmaz adlı kitabın yazarıyım. Kanser hastasıyım. Hani beni ilk defa eh, izleyecek olanlar, ilk defa eh, kanalıma rastlayacak olanlar için <laughs> böyle bir giriş yapayım dedim. Ee, şimdi dostlarım bugün şundan bahsetmek istiyorum. Böyle gerçekten e, benim e, nasıl diyeyim sizlere anlam veremediğim bazı eleştiriler alıyorum. E, bu bana eleştirileri yapan insanlara cevap vere, veriyorum ama yazmakla o kadar zor ki ve çok böyle bir toplumsal büyük bir sorun bu. E, o yüzden ben de böyle bir video çekmeyi düşündüm bu eleştirilerle ilgili. Biliyorsunuz bundan e, bir iki hafta, üç hafta önce köpeğim Zuzu'yu doğum yaptırdım. Altı tane bebeğimiz oldu. Ve bana bayağı bir hayvansever adı altında kişilerden kısırlaştırmadığım için hani hakarete kadar dayanacak, şey gelecek, e, işte özel hayatıma kadar karışılacak, e, bırakın ayağım çukurda öleceğime kadar söylenecek kelimeleri kullanarak benim canımı yakmak istediler. Bir şeyleri. Bu insanlık değildir canlarım. Bakın dostlarım. Şimdi ben o hayvansever <laughs> arkadaşlara şunları söylemek istiyorum. Sizin hayvansever olduğunuza inanmıyorum. Siz kendinizi seven insanlarsınız bence. Çünkü bıkıyorsunuz. Siz kapının önünüze bırakılan, kapının önünüze gelen hayvanlara bakmaktan bıkıyorsunuz. Bıktığınız için onları kısırlaştırıp soyunu tüketmek istiyorsunuz. Bakın ben karşı değilim kısırlaştırmaya. Ben şuna karşıyım. Bir hayvanın annelik hakkını elinden e, alıp ona sormadan hiçbir kez anne olmamış olan bir hayvandan bahsediyorum. Bakın sokak hayvanı olur, ev hayvanı olur, kim olursa olsun. Allah onu niye yaratmış? Doğurgan yaratmış, üresin diye yaratmış. Allah bütün canlıları üresin diye yaratmış. Şimdi kötü davranılıyor diyorsunuz, şey diyorsunuz. Hepsine geleceğim dostlarım. Bakın beni çok iyi dinleyin. Bu konuyla ilgili ben e, bu videoyu çekeceğim ve bir daha konuşmayacağım. Ee, diyorsunuz ki bir sürü sokakta hayvan var. İşte ormanlara atılıyor, oraya atılıyor, buraya atılıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan filan.
Bu hayvanların suçu mu? Bu insanların suçu. Bir. Diyorsunuz ki çok çoğalıyorlar, sürekli doğuruyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Şimdi matematiksel hesapladığımız zaman e, ortalama bir köpeğin e, doğurganlık süresi, doğurganlık zamanı, hani veteriner kardeşleri, akrabaları olan arkadaşlar da var aranızda. Ne kadardır? Bir yaşam süreleri zaten on beş yıl falandır maksimum sağlıklı bir köpeğin, kedinin işte yani yaşaması o kadardır en fazla, değil mi? Bu on beş yıllık bu sağlıklı dönemde altı ayda bir doğururlar, değil mi? Ee, peki altışar tane doğurur, beşer tane. Bunlar kaç sene doğurganlıkları vardır? Hani hesapladığınız zaman. Ee, yani herhalde yedi sekiz yaşına kadar sağlıklı bir doğum yapabilirler. Herhalde on yaşında da doğum yaptığı zaman çok bir şey olmaz gibi düşünüyorum. Hani tam bunu bilimsel konuşmuyorum ama şunu söylemek istiyorum. Ee, şimdi sen o sokak hayvanı tamam okey doğum yapmış. O annelik şeyini tatmış. Onun yavruluğunu sen şey kurtardın, yardım ettin. Ne yaptınsa yaptın. Sahiplendirdin falan. Tamam okey, o anneyi kısırlaştır, o sokakta yaşıyor zaten. Sonuçta biz insanoğlu da belli bir zamandan sonra bir şekilde korunmuyor muyuz? E ne bileyim işte yok spiraller takılıyoruz, yok işte doğum kontrol hapları kullanıyoruz, bir şeyler bir şeyler kullanıyoruz sonuçta, değil mi? Hayvanların bilincinde bu yok. Bunlar e, hayvanlar böyle bir şeyi kullanmayı bilmedikleri için içgüdüsel olarak çiftleşiyorlar ve sürekli doğum yapıyorlar, değil mi? Tamam, biz bunlara güzel bir şekilde engel olabiliriz ama be kardeşim sen beni niye yerden yere vuruyorsun? Benim hayvanım evimde yaşayan bir hayvan. Sen niye beni yerden yere vuruyorsun biliyor musun? Bir de bana söylüyorsun. Bir de yani hiç çekinmeden söylüyorsun. Sen diyorsun onu doğurtarak diyorsun e, hayvan barınaklardaki altı tane canın sahiplenme hakkını elinden aldın diyorsun. Ne alakası var ya? Ne alakası var kardeşim? Ben zaten bu iki köpeğimi de sokaktan aldım getirdim. Bakın o bıdık siyah olan köpek kaç yaşında bile bilmiyorum. Yaşlı gibi duruyor. Ama Zuzu bebecikti. Ve o Zuzu'nun annelik hakkını almak istemedim. Bakın şu an bile şurada bir sürü büyük büyük köpek var. Şimdi kalkıp gösteremeyeceğim. Yavrulamış ama öyle güzel bakıyorlar ki kim bakıyor biliyor musunuz burada? Hep yabancılar. İnanır mısınız? Yabancılar bakıyor. Hem de köpekler kocaman kangal gibi dana dana köpek dolu burası. O kadar güzel bakıyor ki bu yabancı millet köpeklere. Şimdi işte hayvanlar çoğalıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Ekolojik bir sistem var. Değil mi dostlarım? İnsanlar da çoğalıyor. Şimdi diyorum ki benim bir sürü var hayvansever arkadaşım. Böyle yani hayvansever ama hani hayvanı kaptığı gibi götürüp kısırlaştıran arkadaşlarım var. Çocukluktan büyüdüğüm, yani onları hayat bir şeye getirdi. Kendilerini bu işlere adadılar. Yakaladığı kediyi, köpeği götürüp direkt veterinere götürüp hiçbir şey sormadan kısırlaştıran arkadaşlarım var. Ben onları sevmiyor muyum? Çok seviyorum. O onların Allah'la olan arasındaki şey.
Ve bu arkadaşımın hiçbirinin çocuğu yok biliyor musunuz? Hiçbirinin. Yani ben diyorum ki Allah'ım diyorum, acaba diyorum bunlar annelik nedir, annelik duygusu nedir bilmedikleri için mi? Bunu tatmadıkları için mi? Direkt aldığı gibi o hayvanın ne olduğunu, kaç yaşında olduğunu, hiçbir şeyini şey yapmadan aman sokakta buldum götüreyim kısırlaştırayım doğur mu doğurmasın deyip veterinere koşan bu arkadaşlarım, bu dostlarım. Yani bence öyle. Mesela bir tane aranızda bir takipçim yazmış. O da aynı böyle bir sert bir tavırla, hatta böyle kardeşi değil mi ne veterinermiş. İşte kısırlaştırmadığım için söylenmiş. Ben isim falan tutmuyorum aklımda, ismini de söylemiyorum. Zaten sabitliyorum bazı yorumları. Dedim ki siz anne misiniz? Önce onu sordum kendisine. Evet, her anlamda anneyim dedi. Kardeşim de veteriner diye bir cevap verdi. Peki dedim. Diyelim ki dedim siz dedim anne olmadan önce dedim. Siz dedim sormadan kısırlaştırsalardı. Anne olamasaydınız ne düşünürdünüz dedim. Tamam, onu da bırakalım. Diyelim dedim sizin kızınız var mı? Kızınız varsa hadi gidin kızınızı kısırlaştırın. Dünyanın nüfusu o kadar arttı ki artık insanoğlu sığmıyor. Artık insanoğlunun neslini nasıl tüketeceğiz? Ee, nasıl böyle e, bu işin içinden çıkacağız diye bilim insanları artık uğraşıyor. Uzaya gitmeye çalışıyorlar. Bilmem uzayda, ayda, orada, burada, Mars'ta e, yaşam bulmaya çalışıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar bilim adamları. Dünyanın ne suyu yetiyor, ne havası, ne artık farkında değil misiniz? Değil mi? O zaman biz kendimizi de kısırlaştıralım. Değil mi? Ben şunu diyorum. Bakın ben hayvanları kısırlaştırmaya karşı değilim. Nasıl bir insanoğlu insan annelik hakkını, babalık hakkını tak, tak, e, tattıktan sonra kendini korumaya alıyorsa, bakın ben bir evlatlık aldım. Allah başımdan eksik etmesin, Allah bağışlasın. Başka çocuk yapmadım. Bir tane. Bunu isteyerek yaptım. İstesem üç tane, beş tane yapardım. Değil mi? Bir tane yaptım. Ama öyle görüyoruz ki çatır çatır on tane, on beş tane doğuran insanlar var. Çocuk esirgemeler, sevgi yurtları, sokaklar, oralar, buralar hiç mi görmüyorsunuz insanları? Hiç mi o evlatları görmüyorsunuz? Sokaklara atılan, çöplere atılan çocukları görmüyor musunuz? Lütfen şu hayvanlarla uğraşmayın. Tamam, sokaktaki hayvanları kısırlaştıralım ama annelik hakkı olmuş olsun. Yani o hakkını yaşamış olsun o hayvancağız. Ya da çok zor bir durumdadır ya da bir şeydir yani. Ama sen benim evimdeki köpeğe bir karışma be kardeşim. Ben bilirim ona ne yapacağımı. Ben kansermişim, ben ölecekmişim. Ben ölünce onlar ne olacakmış, sokağa düşecekmiş. Bak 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 bak. Sen mi yazdın benim alın tahtamı, alın yazımı ya? <coughs> Allah'la mı konuştun? Hı?
Bana hayvan severim, şuyum buyum bilmem ne demeyin. Sizin gibiler. Demeyin yani. Sırtım ağrıyor, her yerim ağrıyor. Bugün zaten şeyim. Bebeciklerim ne güzel orada uyuyor. Onlar bana arkadaş, ben onlara arkadaş oluyorum. Gözümün içine bakıyorlar biliyor musun? Annesi de. Yavrular da gözleri açıldı. Uyanır uyanmaz bana bakıyorlar. Allah hiç e, bir kuluna kaldıramayacağı yük vermesin dostlarım. Ben buna inanırım. Su akar yolunu bulur. Yani gerçekten şunu da söylemek istiyorum. Hayvan barınaklarına gidin. Oradan bakabileceğiniz gibi, hani küçük bahçeniz varsa büyük köpek, evinizde bakabilirseniz küçük ev için küçük ırklar, e, sahiplenin derim. Gerçekten çok güzel ve çok böyle e, çok sevap bir durum. Bence böyle yapın dostlarım. Sahip çıkalım hayvanlarımıza ne kadar konuşsak da. Yani insanoğlu o kadar kötü ki bence. E, düşünebiliyor musunuz? Hayvanlara tecavüz eden insanlar var. Ya benim şahit olduğum var. Gerçekten. Yani arkadaşımın evinin önünde, ormanın içinde yakaladığımız var. Hayvan parçalanarak öldü. Yani neler neler var. Doğru söylüyorsunuz ama biz onları korumalıyız. Biz onları koruyalım derken onların haklarını ellerinden almamalıyız. Yardım etmeliyiz. Bu, bunları yapan bu insanlara bir şeyler yapılmalı bence. Ama işte yani inşallah güzel kurallar gelir hayvanlarla ilgili. Ee, işte yurt dışında biri yazmış bana, tam böyle net de hatırlamıyorum. İşte kemoterapi kafam, kafam var şu anda. Ee, şart varmış galiba. Bazı şartlar, mesela sokakta köpek göremezmişsiniz yurt dışında. Herkesin evinde e, bakabileceği kadar sorumluluğu, işte cezası varmış, bırak dışarı bıraktığı zaman bir şeyler bir şeyler varmış, yazan var. Hani öyle bir sistem gelse buraya. Burada alıyorlar, dediğiniz gibi para veriyorlar, alıyorlar böyle şirin küçükken, biraz büyüyünce bir şey olunca, zevkleri kaçınca bırakıyorlar. Ama bu hayvanların suçu değil dostlarım. Bu bizim suçumuz, bu insanların suçu. Lütfen ağır eleştiriler yapmayın, aklınızı başınıza toplayın. Ee, Hani faydalı olacağız diye zarar vermeyin. Hani o hayvanı koruyacağım diye benim kalbimi kırarsan, sen beni, sen yani olmaz ki. Şimdi diyorlar ya, hayvanları bu kadar sevenler, hayvanlara bu kadar şey yapan insanları sevmez. Sen o kategoriye giriyorsun. Senin karşında hasta bir kadın var. Ölümle savaşan bir kadın var. Acı çeken bir kadın var. Yani herhalde çevrende kanser hastası yaşayan biri olmadı, bilmiyorum artık. Ama sen hayvanları düşünüyorsun. Sen ölünce onlara ne olacak diyorsun. Hani başka bir açıdan baksana. Güzel arkadaşım, o beynini birazcık şöyle, kalbinle beynini birazcık temizle. Aç, aralığını aç. Tamam mı? Yeter. Yaptığınız günahlar yeter. Günah. Yani ben size ders verecek değilim, size şey yapacak değilim ama çok günah. Yapma. Yapma. Tamam. Evet, bu videoyu burada bitireceğim. Bu benim hayvansever diye geçinen sevgili insanlara anlatmak istediklerim. Artık ne yazarsanız yazın. Aa, yani yeter, uğraşamayacağım. Ee, benim doğrum budur. Ben bu günaha giremem. Ha, şurada şimdi bir tane siyah böyle benekli bir köpek var. Siz göremiyorsunuz. Demin yavrularını emdiriyor. Yavruları biraz büyümüş, memelerine sarkıp koşturuyorlar böyle. <laughs> Ağızları memelerinde koşturuyorlar. Mesela o anneyi kısırlaştırabilirsin. O zaten o duyguyu tatmış. Sokak köpeği, tamam, anneyi kısırlaştır. Ama o yavruyu hemen zamanı gelince götürüp kısırlaştırma. Bırak oradaki dişi de yavrulasın. Tamam mı? Sonra Allah bunun hesabını çok sorar. Allah sana onları kısırlaştır diye mi yani git gönderdi? Yani bir kere bu dünya, bu tabiat önce onların, biz sonradan gelip içine ettik. Değil mi? Biz onları istemiyoruz. İnsanlardan bahsediyorum. Biz onlar kapımıza çiş yaptığı zaman bir tekme vuruyoruz veya tecavüz ediyoruz veya dövüyoruz veya bacağını kesiyoruz veya kuyruğunu yakıyoruz. Biz kötü davranıyoruz. Değil mi? Bunları engellememiz lazım. Bizim onları yok etmemizden, neslini tüketmemizden çok bizim bu insanlara bunu yapmaması için engellememiz, büyük cezalar, artık neyse bir şeylerin çıkması lazım. Değil mi arkadaşlar? Bir aralar bir şey vardı böyle, ben İstanbul'da yıllar yıllar önce, e, neydi o? Kapkaç gibi bir şey vardı. Böyle hani yolda yürüdüğün hemen kapkaç yapıyorlardı. Seni sürüklüyorlardı, çantanı çekiyorlardı, bilmem ne o işte. Neler neler yaşanıyordu. Bir kanun çıkardılar. Artık öyle kapkaç mapkaç kalmadı. Her Allah'ın günü yaşanıyordu. Bundan yıllar önce. Şimdi güzel kanunlar çıkarsın devletimiz. Bu hayvancıklara gayet güzel hepimiz mutlu mutlu sahip çıkalım. Bu kötülük yapan insanlara da çok büyük cezalar verelim. Ama öyle para cezası bilmem ne cezası değil. Değil mi?
Güzel güzel her şeyin yolunu buluruz dostlarım. Her şeyin yolunu buluruz. Yani ben e, gerçekten iyi de konuşmayı seviyorum, kötüyü de konuşmayı seviyorum. Kimseden de çekingem yoktur. Ben çok hayvan severim, hayvanlara bakıyorum, ormanda besliyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum deyip de o sağdan soldan topladığı yardımları cukkasına indiren insanlar da tanıyorum. O yüzden ee, benimle fazla bu konulara girmeyin. Tamam mı dostlarım? Hadi sizi çok seviyorum. Beni seven dostlarım, sizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Mutlu ve hoş kalın. Çayım da buz gibi oldu. Ay, kapatayım şu. Aman da aman. Ay. <laughs> Şöyle bir görüntüyle kapatalım o zaman. Hoppa. İşte bu. İşte budur. Sağlıcakla kalın dostlarım.